Geleneksel biyoloji anlayışına göre anne ve babamızdan devraldığımız D N A dizilimi hayat boyu değişmeyen biyolojik bir kaderdir. Uzun yıllar boyunca genlerimizde ne yazıyorsa onu yaşayacağımıza dair sarsılmaz bir inanç vardı. Ancak modern biyoloji çalışmaları genlerin sadece sabit bir veri yığını olmadığını, epigenetik adı verilen bir mekanizmayla dinamik bir yapı sergilediğini ortaya koyuyor. Epigenetik, D N A dizilimi aynı kalsa bile çevresel faktörlerin bu genleri nasıl aktif veya pasif hale getirdiğini inceliyor. Peki biyolojik yapımızda hiçbir mutasyon gerçekleşmeden genlerimizin çalışma biçimi nasıl bu kadar kökten değişebiliyor? Bu durumun temelini anlamak için genetik olarak birbirinin tıpatıp aynısı olan tek yumurta ikizlerini incelememiz gerekiyor. Bu bireyler hayata aynı genetik donanımla başlarlar ancak yaş ilerledikçe birinde ortaya çıkan kronik bir hastalık diğerinde hiçbir iz bırakmayabilir. Bunun nedeni genlerin üzerinde yer alan ve kimyasal işaretlerle çalışan kontrol sistemidir. Bu sistem belirli genleri sustururken diğerlerini çalıştırarak biyolojik yapıyı her an yeniden şekillendirir. Hücre içindeki bu yönetim mekanizmasını harekete geçiren unsurlarsa günlük yaşam faktörleridir. Beslenme düzeni, uyku kalitesi ve maruz kalınan kronik stres, genlerin etrafındaki protein yapısını değiştirerek genetik ifadeyi doğrudan etkiler. Örneğin belirli besin grupları hücrelere koruyucu genleri çalıştırma sinyali gönderirken, stres hormonları savunma mekanizmalarını genetik düzeyde baskılayabilir. Yani her seçiminizle kendi biyolojinizin rotasını çiziyorsunuz. Fakat asıl dikkat çekici olan bu etkilerin sadece sizin sağlığınızda sınırlı kalmaması. Bunun nedenini videonun sonunda açıklayacağız ama önce bu mekanizmanın en somut kanıtına odaklanalım. Bilimsel araştırmalar maruz kalınan büyük travmaların veya çevresel değişimlerin yarattığı bu biyolojik izlerin sonraki nesillere aktarılabildiğini kanıtlıyor. bin dokuz yüz kırk dört yılındaki Hollanda Kıtlığı sırasında anne karnında olan bireylerin yetişkinlikte genetik kodlarında olmayan metabolik sorunlarla doğmaları bunun en net örneğidir. Bu durum sadece kendi kararlarınızın değil, atalarınızdan miras kalan biyolojik bir hafızanın da etkisi altında olduğunuzu gösteriyor. Peki biz bu mirasın içinde hapsolup kaldık mı yoksa sürece müdahale edebilir miyiz? Epigenetik çalışmaları genetik yapımızın değiştirilemez bir mahkumiyet olmadığını kanıtladı.
D N A dizilimimizi değiştiremeyiz ancak o dizilimin vücudumuzda nasıl bir sonuç doğuracağını belirleme gücüne sahibiz. Az önce bahsettiğimiz nesiller arası aktarım aslında bize bir sorumluluk yüklüyor. Bugün yaptığınız her bilinçli tercih sadece sizin değil, gelecekteki nesillere bırakacağınız genetik mirası da şekillendiriyor. Kendi biyolojik geleceğinizi yönetmeye ve bu süreci bilinçli bir şekilde yönlendirmeye hazır mısınız? Bir sonraki bir detayda görüşmek üzere.